Şimdi bana gelen haberler var. Güvendiğim bir kaynaktan. Yani kişiliğine güvendiğim bir kaynaktan. Fenerbahçe soyunma odasına Ali Koç iniyor. Jorge Jesus da bildiğim kadarıyla cezalı olduğu için Ali Koç'tan yaklaşık on beş dakika kadar sonra iniyor. Ali Koç o sürede bayağı sert konuşmalar yapıyor. Hem de doğum günü olduğu için oyunculara yönelik çok ağır ifadelerde kullanıyor denildi. Sinirlilikle. Sonra Jorge Jesus girdiğinde bu ortamda oyuncularıma bunu söylemenizi istemiyorum gibi bir şey söylüyor. İkili biraz tartışıyorlar. E, gerginlik yaşanıyor. Zaten buradan sonra yayılan haberler biliyorsun Fenerbahçe avukatı gelecek, sözleşmesi feshedilecek falan gibi e, Portekiz, Brezilya aksanlı haberler de çıkmıştı o gece. Ertesi günlerde bunlar yansıdı. Fakat bu sinirlilik hali geçtikten sonra ertesi gün ikili buluşuyorlar. Bildiğim kadarıyla kulüpte buluşuyorlar.
üç saat süren bir görüşme galiba.
E, bu aralarındaki görüşmenin detaylarında herkes eteğindeki taşı döküyor tabii ki. Birçok şeyi söylüyor. O herhalde şeyi sormuştur yani sen şimdiye kadar her maça üçlü çıktın böyle. Hepsini kaybettik. Bu maça niye üçlü çıktın? Kırmızı karttan sonra biz niye bu kadar düştük? Hiç müdahale edemedi. Niye kırmızı kart görecek ya da ceza alacak açıklamalar yapıyorsun? Maç gibi şeylerin konuşulduğunu düşünüyorum yani Ali Koç tarafından. Bunların detayı gelmedi. Ben tahmin ettim. Fakat detay gelen bir şey var. İkili bu uzun görüşmenin arkasından bir noktaya varmış. Hiç düşünmediğim bir noktaya varmış. Ali Koç, Jorge Jesus'a önümüzdeki senelerde de Fenerbahçe'de çalışmayı teklif etmiş. Uzun soluklu bir sözleşme. Jorge Jesus da en nihayetinde bunu kabul etmiş. Bak çok net söylüyorum. Jorge Jesus'a teklif edilmiş. Hatta bir sözleşme hazırlığı içerisine girilmiş. Bu sözleşme hazırlanmış mı, hazırlanmamış mı, protokol mü, imzalanmamış mı bilmiyorum. Ee, ama net olarak sözleşme ile ilgili de konuşulmuş.
Ali Koç'la Jorge Jesus arasındaki o üç saat süren görüşmede Ali Koç, Jorge Jesus'a bir sonraki sezonda Fenerbahçe
Bir sonraki sezon değil, daha uzun soluk. Ya bir yıllık değil, evet.
sonraki sezonlarda da Fenerbahçe'de kalmasını teklif ediyor.
Bütçe konuşuluyor.
Bütçe konuşuluyor.
Ne yapılabilir konuşuluyor bundan sonra. Fakat şöyle bir şey var tabii.
Bir orta vadeli plan yapılıyor aslında.
Orta vadeli plan da anlaşılıyorsa evet diyor.
Jorge Jesus da buna evet diyor.
Bana gelen haberler bu.
Bu çok önemli bir istihbarat ve detay.
Evet. Evet. Yani bana gelen haberler bu şekilde. Ben biliyorsun burada Mesut Özil haberin, Mesut Özil'le ilgili o zaman Erkut'la yapıyorduk. Onlardan sonra hiçbir konuda bu kadar duyum şöyle böyle falan demedim. Çok fazla detay iletmedim ama e, bu konuda Fenerbahçe yönetimiyle Jorge Jesus'un uzun soluklu bir sözleşme işinin de anlaştıkları e, söyleniyor. Bütçe falan da konuşuldu. E, konuşulmasa zaten böyle bir şey anlaşılmaz. Yani Fenerbahçe'de işler başka bir yere gidiyor.